Bugün matematik konu anlatımında çarpanları işleyeceğiz. Silgimizi koyduk. Minnacık. Hemen şöyle kısa bir başlıkla başlayalım. Çarpan, çarpanlar. Çarpan nedir? Fikirleri alacağım, sizi duyamadığım için ben söylüyorum. Bir sayının, yani bir sayı verelim. Mesela örneğin kırk iki. Hangi sayılarla çarpılırsa o sonucun o sayının kendisi olacağı anlamına gelir. Anlamadıysanız basit bir örnek göstereyim şimdi. kırk ikinin çarpanları nedir? Şimdi kırk ikinin çarpanı ilk olarak bir çarpı kırk iki. Çünkü bunların çarpımı kırk, kırk iki eder. altı kere yedi. Bunların sonucu kırk iki eder. yirmi bir kere iki kırk iki eder. üç kere on dört kırk iki eder. Ya bu nasıl silgi ya? Neyse idare ediyorum o zaman. Evde silgi yok başka. Sonra hemen bir soru hazırlayalım hemen. Şükri. Ee, hadi kırk sekiz diyelim. kırk sekizin çarpanlarının, aman yazmakla uğraşamam ya. Şükri kırk sekizin çarpanlarının toplamı kadar harçlık biriktiriyor her gün. Buna göre Şükri'nin bir hafta sonunda kaç lirası olur? Hemen yazalım. kırk sekiz. bir ile bölünebiliyor mu? Evet. bir kere kırk sekiz. iki ile oluyor mu? Evet. iki kere yirmi dört. üçlü oluyor mu? Evet. üç kere. üç kere on altı. Evet. dörtlü oluyor mu? Evet. dört kere on iki. beşli oluyor mu? Olmuyor. altı ile oluyor mu? sekiz. altı kere sekiz. altı kere sekiz. Yazmayı unutmayalım. Bir şey, bir şey. Heh, tamam. Devam ediyorum diye baktım da. altı kere sekiz. yedi ile oluyor mu? Evet. yedi kere yedi kırk sekiz mi eder? yedi kere yedi kırk sekiz mi eder? yedi yok. Yok yedi, bunu kafandan sil. Sil bunu kafandan. yedi kere yedi yok. sekiz de oluyor mu? Yazdık sekizi. dokuz da oluyor mu? dokuz da olmuyor. on ile oluyor mu? Olmuyor. on bir ile oluyor mu? Olmuyor. on iki ile oluyor mu? on ikiyi yazdık. on üç olmuyor. on dört olmuyor. on beş, on altı yazdık. yirmi, yirmi dört. Tamam, bunları toplayalım. İlk başta küçükleri toplayalım. bir, iki, üç ediyor. bir artı iki, üç. üç artı üç, altı. Burada on altı yazıyor. altı kere dört, on. on on artı altı, on altı. on altı artı sekiz, yirmi dört. yirmi dört sayısını şu üst köşeye yazdım. Şimdi bunları toplayacağız. on iki, on altı daha yirmi sekiz. Bunları topladık. yirmi dörtte elli iki. kırk sekiz de topladık. yüz. yüz yirmi dört eder. Şimdi bir hafta sonra kaç lira olursa olur demiştik değil mi? Hemen şöyle sildik bunu. yüz yirmi, yüz yirmi dört çarpı yedi eşittir. yedi kere dört yirmi sekizin sekizi, iki de elde var on dört. iki ekle on altı, on altının altısı bir de elde sekiz yüz altmış sekiz lirası olur Şükrü'nün. İsmi kendim uydurdum. Belki Poyraz izliyorsa anlar. Hemen bunu silelim. Şimdi burada bölenleri anlatmıyorum. Bölenle çarpan aynı şey zaten. Şimdi hemen bir örnek sorusuyla. E, aklıma soru getirmeliyim hemen. Ben elli sekiz mi yapsam ya? Hı, buldum. Aklımdan bir isim düşüneyim. Murat diyeyim. Murat elli sekizin çarpanlarıyla yirmi altının çarpanlarının toplamı kadar, farkları kadar alışveriş yapıyor. Buna göre Murat e, kaç lira ödemesi gerekir? Şimdi elli sekizin çarpanlarını hemen bulalım. elli sekizin çarpanlarını yapacağım şu an. bir ile oluyor mu? Evet. bir kere elli sekiz. Hadi soruyu değiştirelim. İki sayının en büyük çarpanıyla en en küçük çarpanının En büyük çarpanıyla en büyükten bir önceki çarpanının toplamı kadar para ödüyor. Şimdi yirmi altı anlayacaksınız siz. Ben anlattıkça anlarsınız siz. iki ile oluyor mu? Evet. iki kere yirmi dokuz. Kere yirmi dokuz. üç ile oluyor mu? Evet. üç kere on dokuz. Kaç eder? elli yedi eder. elli sekiz eder. Yanlış. Bunu kafandan sil. Kafandan silmezsen çuvallarsın. Dörtlü oluyor mu? Dörtlü evet oluyor. Yok, dörtlü olmuyor. Dörtlü olmuyor. Olmuyor dörtlü. Beşli oluyor mu? Olmuyor. Altı ile oluyor mu? Aa, olmuyor altı ile. Yedi ile oluyor mu? Olmuyor. Sekiz olmuyor. Dokuz olmuyor. On olmuyor. On bir, on iki. Böyle gider. Şimdi elli sekiz ile yirmi dokuz arasındaki fark yirmi dokuz. Şimdi buna yirmi dokuz yazdık. yirmi altınınkini bulalım. yirmi altı. yirmi altı eşittir kaç eder? bir kere yirmi altı. iki kere on üç. üç ile oluyor mu? Olmuyor. dört ile oluyor mu? Olmuyor. Aslında dört bazen aklınızı karıştırabilir ama dört ile olmuyor. beş ile oluyor mu? Olmuyor. altı ile olmuyor. yedi ile olmuyor. sekiz ile olmuyor. dokuz, on olmuyor. Bunlar arasındaki fark on üç. Ben buna on üç yazdım. yirmi dokuz ile on üçü topladım. Kaç yapar? elli iki yapar. Doğru bildin. elli iki diyen kardeşim doğru bildin. Şu an doğru bildim diye sevinme. Bak buradan bas, bak bulurum seni. Bak bulurum seni. Uçak bileti alır gelirim oraya. kırk iki yapar. Uçak bileti alır gelirim oraya bak. Uçak biletiyle gelirim. kırk iki yapar. Şimdi çarpanı bir daha yapalım. Çarpanı bir daha hesaplayalım. Matematik defterimi okulda unuttum ya. Hemen bir su içip geliyorum. Matematik defterim neredeydi ya? Benimkini kalmış, şimdi kalmış. Ay. Burada.
Şimdi defterimden bulmam gerekecek. Şey nedir? Çarpan nedir? Bir doğal sayının çarpanları ve katları her doğal sayı iki doğal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Çarpılan bu iki sayı ise doğal sayının çarpımı denir. Yani örnek verdik. Mesela on beşin çarpanları bir, üç, beş, on beştir. dört tane çarpanı var. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. İlk videom bu kadardı. Görüşmek üzere. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Diğerinde matematik mi yaparım, fen mi, Türkçe mi bilmiyorum.